Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapacağız? Şu an inekleri dağa çıkardım. Yanımda bir de arkadaş var. Arkadaş da beni beklemeye gelmiş. Oğlum. Aslanım. Sen ne tatlı şeysin ya. Çok akıllı bu ya. Arkadaşlar bu biraz asa, e, hem asabi hem de ne diyeyim size çok sakin bir köpek. Bugün benimle peşimden gelmiş. Birlikte çıktık, daha inekleri sürdük. Şey yapacağız. Bugün arkadaşlar tuz vereceğiz. Çantamda var. Tuz var. beş altı kilo tuz omuzladım geldim. Davara tuz vereceğiz. Babam davara gitti. Ben de sığırlar sürdüm. Şimdi şuradan ben de ufaktan bir göbek arayacağım. Hem göbeğe bakarak yukarıda tuzdaşlar var bizim. Oraya çıkacağım. Tuzu saçacağım. Birlikte sizlerle birlikte geçilerimize tuz vereceğiz. Nasıl yiyorlar? Acayip çağırma şekillerinden çağıra çağıra böyle bir bağıra bağıra geçilerimize tuz vereceğiz. Ondan sonra da tekrar aşağı çatak var ya hani köprü. Bizim geçilerin geçtiği köprü, tahta köprü. Oraya tekrar davar inecek, sulanacak. Orada biraz yattıktan sonra tekrar dağa çıkacak. İşte birlikte davara tuz vereceğiz. Göbek arayacağız. Bir şeyler yapacağız. İnşallah güzel bir video olur. Ee, tuz verme videosu. Geçiler tuzu çok sever arkadaşlar. Bir de tuzu çok verdim mi geçi iyi yayılır. Yani böyle ne bileyim bir şey oluyor demek ki geçilere ya. Ben de bilmiyorum da. Hem geçiler tuzu yedi mi yuvruluyor. Ne oluyor? Ateş mi basıyor? Yediklerinde böyle bir ağızları açılıyor böyle. Dilleri yanıyor. Suya da varınca böyle lakkıdı lakkıdı lakkıdı. Ulan bir kamyon su içiyorlar ya. Ondan sonra da bir kösülüyorlar, yatıyorlar. Ondan sonra dağ, dağa, ota vuruyorlar kendilerini çatır çatır. Yaprak olsun, ot olsun yiyorlar. Çünkü değişik bir şey tuz ya. Vallahi değişik bir şey. Çok vermedim mi böyle duvarları falan yalamaya başlıyorlar. O yüzden biz yaz aylarında, genellikle yaz aylarında, kış aylarında pek tuz aramaz da yaz aylarında haftada bir, bir gün en az tuz veririz. Yani haftada bir tuz veririz geçilere. İyi yaysınlar, iyi su içsinler. Su içen de iyi etleniyor. Et tutuyor. Su var ya su. Vücudumuzun çoğu su olduğu gibi geçilerde de aynı. Suyu ne kadar bol olursa o kadar iyi oluyor mal. Şimdi birlikte şöyle çıkacağız. Göbek bulmuştum ben geçen sonra. Şşt. Şşt, tamam oğlum. Tamam. O bizden oğlum. Tamam. Sana bir şey yapmaz o kız ya. Seni sever o kız. Bak baktı dedi burada bir şey varmış dedi ya. Şşt. Ağzına başlarım senin ha. Ben seni severim. Hadi birlikte gidelim şöyle şuraları bir arayalım bakalım. Ormana girdim ve girer girmez arkadaşlar. Girer girmez. Bakın. Bir.
iki, üç, dört, beş. Köpeği de saydım ya. Lan köpek basma, beş. Başka var mı? Vay üstüne atma. Oğlum. Üstüne atma göbekleri bak. Bozuşuruz kafaya. altı tane mi oldu? beş tane mi? altı. Bakalım buralarda daha vardır ya. Tahminim orada bir tane gördüm. Oradakinin eşi nerede? Böyle eşini takip etmek lazım. Önce bir araştıracaksın arkadaşlar, sonra toplamaya başlayacaksın. İyi. İlk etapta beş tane güzeldir. Demek ki buralarda çıkmış göbek. Bunları ben toplayayım. Devam edelim. Şunun güzelliğine baksana ya. Allah'ım. Arkadaşlar bahçede çıkıyor da. Şunun gibi lezzetli olmuyor. Bu ormandakiler var ya, acayip lezzetli oluyor ya. Bıçağı almayı unutmuşum. Mecburen köklerini koyacağım biraz. Elimle kesmem lazım. Oğlum göbeklerin nöbetini mi tutan sen? Aferin lan sana. Aferin oğlum. Aman oğlum üstüne atma. Aman aslanım bak buradalar. Huu, bacağını basıyor. Lan lan lan. O ne lan? Utanmaz. O ne? Gidi. Bak göbekleri koklamaya başladı. Güzel değil mi oğlum? Nerede vardı? Bir tane de burada vardı. Başka bakalım bakalım iyice bakalım arkadaşlar. Buralara iyice bakalım. Yaprakların altına gizlenirler. Bu göbekler de işlerini bilir. Aa, bir tane de burada varmış bakın. Küçük müçük demeyeceğiz. Yolacağız çünkü büyümüyor. İnsan gördükten sonra bunlar büyümüyor. Baksanıza baksanıza. Köklerini bırakıyorum arkadaşlar toprakta. Şöyle yukarı doğru usulca sessizce devam edeceğim. Göbekleri ürkütmeyelim. Sen de sessiz ol oğlum, tamam mı? Aramaya devam. Oo, burada güzel bir tane var. Evet. İki tane. Gördünüz mü arkadaşlar? Kuzu bunlar, kuzu. Başka bakalım var mı bakalım bakalım. İki tane burada kuzu var, yatıyorlar. Hasan gelsin de bizi bir bulsun demişler. Buraya yatı gitmişler. Şöyle dibinden koparmayalım. Demişler ki Hasan neredesin, biz seni bekliyoruz dediler. Uçtum geldim ben ya çocuklar.
Ula, ula bir tane daha var. Vay, mis gibi koktu arkadaşlar ya. Böyle bir koku yok ya. Vallahi. Burada da üç tane aldık. İyice bakalım. İyice bakacağım bu işte böyle arkadaşlar. Böyle kadrajı değiştirip değiştirip bakman lazım. Ana burada da bir tane varmış ya. Ulan Allah'tan ayağımı basmamışsın ya. Bakın nasıl gizlenmiş, nasıl gizlenmiş. Gördünüz mü? Hayır ya ben seni esseydim. He? Ya ben seni bulamasaydım niye diyor öyle çok gizlendin? Başka var mı? Böyle gizleniyorlar bunlar ya. Çok zevkli bu iş. Toplaması zevkli. Yemesi de zevkli de toplaması daha zevkli arkadaşlar. İyi lan bayağı oldu. Şş, görüyor musunuz? Kısa günün bereketi. Şuralara bakalım. Buralara yaz günü kar yağıyor, canım ölene kadar seni bekleyemem. Herkes göremez arkadaşlar. Bu göbek var ya, göbek herkes. Çok sakin olman lazım böyle. Yavaş yavaş itinayla göz gezdirmen lazım bulmak için. Baksanıza demin yukarı doğru çıkıyordum. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Aynı yerde kaçıncı turum? Var mı? Burada göbek gibi bir şey gördüm ama göbek değilmiş ya. Ben demin buraya gelmiştim. Şöyle tekrardan rolantimizi yukarı doğru çevirelim. Kuzu göbeği bunlar, kuzu. Hızlı olmam biraz daha, hızlı olmam lazım biraz daha. Çünkü tavar gelirse tuz varmadan. Oo, oh. Arkadaşlar bir anda gidiyordum. Bu yavru kuzu karşıma dikildi. Ya şunun taptaze daha yeni çıkmış ya. Var mı başka? Dur dedi, ben varım burada dedi. Beni almadan mı gidiyorsun dedi.
Bunun eşi olması lazım buralarda. Bakın bakayım görebilecek misiniz? Gazellerin altına mı gizlendin? Neredesin? Kuzu göbeği. Göremedim arkadaşlar. Demek ki bu tek takılıyor. Tek tabanca. Şöyle ufaktan devam edelim bakalım. Neler çıkacak karşımıza. Şuraya bir ineyim ya. Şuraya şöyle bir göz atayım ya. Ben yukarıdan daha umutluyum arkadaşlar. Şurada bir yer var. Orası daha nemli oluyor. Oradan daha çok umutluyum. Orada daha çok bulacağım diye düşünüyorum. İnşallah bakalım. Neyse yine bayağı iyi bulduk ya. Gerçekten zor arkadaşlar. Herkes bulamaz. Herkes bulsaydı zaten bize kalmazdı. Çünkü kaç kişi daha gidiyor. Ben dün çıkmadım mesela. Bugün öyle bir çıkayım dedim. Hem tuz, tuz götüreyim, hem sığırları süreyim. Hem iş yapayım, hem göbek arayayım dedim. Yani demek ki bunları görmemişler. Benim de görmediklerim vardır illaki. Üstünden geçtiklerim, atladıklarım. Geçen yıl arkadaşlar şu arada çok bulmuştum. Şimdi oraya bakacağım. Şöyle şu arada şurada bir şey gördüm ama göbek mi bilmiyorum. Uzaktan görüyorum. Göbek ise de oha, göbek mi bilmem arkadaşlar. Harbi göbek la. Harbi diyorum göbek ha arkadaşlar. Oo, üç tane üç tane burada. Harbi göbek ya. Vay siz var ya siz. Benim beklerdiniz kuzucuklar. Keşke bıçağı var ya, bıçağı bir unutmasaydım. Çantaya koysaydım çok güzel olacaktı. Orada da var, orada da var. Ya bunu toplamak var ya arkadaşlar çok zevkli ya. Hele bir de buldun mu? Hele bir de buldun mu böyle? Başka var mı? İşte burada bir tane var. Orada da var bir tane. İleride bakın tam orada şapkayı görüyor musunuz? Gördünüz değil mi? Bunu da yolayım.
Şapka. Allah düşüyor aslında. Başka var mı? Hem bakıyorum hem ona doğru gidiyorum arkadaşlar. Uzaktan büyük gözüktüydü ama bu biraz küçükmüş ya. Uzaktan büyük gözükmüştü. Şöyle gidelim bakalım. Şu dediğim yeri merak ediyorum orada. Geçen sene çok buldum dedim ya, oraya gideceğim şimdi. Buraya bakayım iyice. Arkadaşlar burada da üç tane varmış. Ben oradan bakınca bunları nasıl göremedim. Gelin kuzular. Gelin aslanlarım. Gelin yavrucuklarım. Pıtırcıklarım gelin. Evet. Gidiyorum. Şöyle bakarak yukarı doğru gidelim birlikte arkadaşlar. Şurayı merak ediyorum. Hani geçen sene buldum dedim ya. Oraya bakacağız şimdi. Çıktım orada. Vallahi bayağı oldu la. Allah bereket versin. Şuralarda geçen sene bulmuştum. Evet. Unutmamışım demek ki buraları ben. Büyükler uzaktan gözüküyor ya. Yukarıda büyük bir şey var arkadaşlar. Şimdi hızlı adımlarla ona doğru ilerleyeceğim. Bunları da topladım. Bakalım yanında başka var mı? Hay aslanım benim be. Ulan uzaktan da bayağı büyük gözüküyordun ama yeter ya. Oy taze taze vallahi. Şimdi bir koklayayım. Ana. Oy. Oy fena fena güzel kokuyor. Şöyle gidelim. Uzaklardan gelip geçme. Şöyle bakalım. Şuralarda bulmuştum. Hah. Bugün sanki bulamayacağım gibi. Neyse birkaç bulduk. İyice bakalım. Gelmişken değil mi? Koko.
Görüyorsunuz, itinayla aramak lazım arkadaşlar. Gözükmüyor. Vaktin olacak böyle sakin sakin. Ahiste ahiste bunları arayacaksın. Aramaya devam. Neyse şimdi arkadaşlar tuzu götürmem lazım. Bayağı vakit oldu. Şurada bir şey var ama. Ne ki o? Ana orada koca bir şey mi var lan? Taş değil mi lan? Ana o göbek arkadaşlar. Harbi göbek yani. Bir tane de küçüğü var. Başka var mı? İyice bakayım buraya ya. Bu ne diye böyle büyümüşsün sen yav? Hasan gelecek diye mi büyüdün sen? Vay yavru be. Bir tane de üstte küçüğü var. Başka da yok herhalde. Neyse ben bunu da toplayayım. Ondan sonra davarın yanına gideceğim. Tuzlarını verelim. Tekrardan bakalım. Tuzlarını yedirelim. Yoruldum da ya. Sırtımda ağrıdı. Bir altı yedi kilo var. Yürüdükçe kilosu artıyor bunun ya. Şunu toplayayım da. Şöyle şuradan dolanıp gideceğim öteye doğru. Arkadaşlar tuzdaşlarına geldim. Şimdi hemen saçacağım. Davar da şu da geliyor. Abdurrahman dayım da geldi. O beni çekecek kamerayla. Ben de tuzları saçacağım. İyice sırtım falan terledi ya. Kilosu hafif ama beş kilo falan var herhalde de yürüdükçe ağırlaşıyor. Ya Allah bismillah. Şu taşlara saçıyoruz.
Arkadaşlar buralar yıllardır tuztaşı olarak kullanılıyor. Abdurrahman dayı yeşilleri gelirken de çek. Beş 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 beş. Tam tuz havası oldu. Pek tuz sıramamışlar ya.
Göbek.
Arkadaşlar tuzları pek yemediler. Ellezem bir önceki gün daha vermiş. Bir dahaki geldiğinde bunları yerler. Zaten burası alışmışlar.
Var.
Devamlı tuzdaş olduğu için burayı tanıyorlar. Şimdi sizlere buraya gelirken hızlı geldim ya şuradan.
Abdullah'la balık pişir, Abdullah'la balık pişirdiğimiz yerde sen vardın ya orada.
Orada bir göbekler gördüm. dört beş tane. Onları göstereceğim. Taşların içinde.
Arkacık var ya.
Yolmadım onları tuzu vereyim diye. Davar da buradan işte aşağı doğru çatağa suya inecek.
Ben oraya şuradan balık çok göreyim deyince kopturdum geldim.
Gel gel. Gel gösteren gel.
Ya neyse.
Gel göbek göstereceğim.
Göbek göstereceğim yer. Oraya varınca ben seni.
Uzak değil, uzak değil.
Şurada bulmuş koparmamış.
Uzak değil.
Oraya varınca seni bir daha arayayım.
Uzak değil ya şurası. Kapatma.
Dur kapa. Dur şurada koparmadığı varmış.
Baksana, geçiyor baksana lan.
Yakın diyor.
Hey!
Tamam mı? Eğer çekerse telefon şey orada çekmezse sonra görüşürüz.
Baksana geçiyor ya.
Çeker çeker. Gel.
Dur dur şurada koparmamış. Şurada aşağıda.
Arkadaşlar davar sıcak olduğunu aşağı doğru inmiyor.
Ya da
Biraz zorluyor. Hemen şurası geldik. Bakın arkadaşlar ya burada ben nasıl denk geldim, yürürken üstüne denk geldim. Değilse buralarda göbek olacağını falan tahmin etmezdim. Şurada geliyoruz. Buralara da bakalım, buralarda da olur. Demek ki orada varsa buralarda da olabilir.
bak ayaklarım içine girdi lan Arif. Hasan çocuğun zamanlama kötü oldu.
Evet arkadaşlar geldik. Geldik, şunlara bir bakın ya.
Zaten
Bakın. Bir burada var. Bir. Şuna.
Hasan'ın çekim yapıyor, ben de onun arkasından sana çekiyorum.
Bir taneyi gördük değil mi arkadaşlar? İki. Taşın içinde kara karalar ha. Koca kocalar. İki. Heyecanlandım. Şuna falan baksanıza. Üç koca. Dört, beş, altı, yedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Yedi oldu. Yedi.
Onu çekelim. Ha.
Yedi tane saydım. Koca koca.
Gör, gördün mü? Göstereceğim. Bak.
Şuna falan baksanıza. Başka var mı bu taş?
Şu taşın altındakini gördün mü lan?
Gördüm gördüm. Taşın içinde acayip çıkmış değil mi? Daha buralara bakmak lazım ayrıntılı bir şekilde.
Gördün mü Arif?
Şunları görüyor musunuz? Bir de simsiyahlar ya. Ana buradakilere bak. Deve deve koca koca. Ulan oğlum şuna bak. Abdurrahman dayı. Dedem külahı gibi la.
Anla.
Ana.
Dur. Dur Arif.
Vallahi dedem külahı gibi.
Dur biz de Arif'e de çekelim lan.
Şuna baksana. Oho.
Gördün mü Arif?
Şu iki taneyi de göster. Dedem külahı gibi ya.
Gördün mü Arif?
Dur re resmini çek at ya. Arkadaşlar bu ne biçim, ben burada olacağını tahmin etmezdim. İyice buralara taşların içinde demek ki var. Şuna baksana koca koca ya. Dedem külahı gibi arkadaşlar, aşırı büyük.
Dur birini koparayım da göstereyim. Şuna basma lan.
Basmadım ben, gördüm gördüm. Oho. Maşallah maşallah.
Gördün mü bunu?
Hohoy.
Gördün mü?
Daha daha üç dört tane var öyle daha.
Tamam. Hadi kapatıyorum ben.
Neyse arkadaşlar biz bunları toplayalım. Yolumuza devam edelim. Demek ki bu taşların içinde daha var. Taşların içine iyice bakmamız lazım.
Hadi görüşürüz. Tamam. Ben size Hasan çekerken atayım poşete.
<laughs> Evet arkadaşlar, çatıya indik.
Yalnız.
Davar da görüyorsunuz. Babam da geldi, davar da geldi. Şimdi videonun sonuna da geldik ama en sevdiğim yeri kaldı videonun. Sayacağız bakalım kaç tane göbek toplamışız.
Bir. Büyüklerden başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç. Arkadaşlar yetmiş üç tane toplamışız. Bir de Abdurrahman dayımın kına da attık. O şu büyükleri bulduk ya onlardan.
Bir de onları say.
Onları saymayalım ya bu.
Ne diyor? <laughs>
Onlar Abdurrahman dayımın. yetmiş üç tane göbek toplamışız.
Ama bu, bölüşmeniz lazım o göbekleri. Tam ortada.
Berişiyor da o orada ona da var yetmiş kadar. Bayağı yüz elli tane var.
Sayın bayım ya. Sayın, ben size bunu sayıvereyim.
Sen say onu da. Durum karıştırma o zaman. Zaten aynı yere gelecek gibi o gidişte ya.
Hadi.
Mehmet dayım istiyor.
Bir, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört,
Benim poşetlere gitti anne.
Hadi bakalım.
yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk üç. Orada otuz sene fazla. <laughs>
<laughs> Eve gidince paylaşalım. Abdurrahman dayı. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Sen ona katan ya.
Tamam.
Ayrı ayrı canım.
Ya hayır hayır.
Hayır hayır tabii herkes.
Orada bile
Ha.
O da Abdurrahman dayım ki ya.
Yok ben bura ben ben buramı koydum. Ben
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. İşte ben normalde çıkmam aramaya. Keçilere tuz götürdüm, inekleri sürdüm. Çıktım işte bakarken de bu kadar bulduk. Nasibimiz varmış. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
apı mı?